Merhaba arkadaşlar, ben LastFavor Profession'dan Utku.
Ben de Okay.
Okay editçimiz. Bu arada uzun zamandır video gelmiyor benden. Yarın değil. Hafta sonu yeni bilgisayar alacağım. O yüzden. Uzun zamandır gelmedi. Okaylardayım. Garry's modu varmış. Biraz oynayalım dedik öyle. Ben de alacağım. Arada bir kasıyor yalnız.
Ben şimdi oldu.
FPS. Aynen.
Bir şey oluyor herhalde.
FPS düşüyor. Bu arada silahların sesi bazen çıkmıyor. Bir hata varmış, silip yükleyecek. İdare edin, zaten çok önemli bir şey değil. Alışamadım. Tab mıydı? Neydi onun şeyi?
Ne?
Menü. Araba spawnlayacağım.
Q, Q, Q.
Q mu?
Hı?
Basılı tutuyoruz değil mi?
Evet.
Mustang alıyorum. Çok severim zaten. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkayı yana bir de adam biniyor değil mi?
Oyunun
Adam binebiliyor yana.
sesi
Kısalım.
ESC. Options. Audio.
Oydu, oydu. Nerede?
Ne demek? Öyle o kadar da değil yani.
O zaman da kapanabilir şu kadar.
Tamam. Müziği kıs.
Müzik şu kadar bırakayım. Of gitti.
Aa, bak. Tamam.
Senin bilgisayarının bug'ı ya. İsteyerek yapmış bir de çocuk.
Tamam.
İsteyerek yaptığına inanamıyorum.
Stealth için gerekli.
Bak de of of ne kastı. Of ne kastı. Kanka kaç RAM bilgisayar?
Çank, çank, çank var ya.
Ha, kaç RAM ki bilgisayar? Ha, ben de kasmış işte. 8 alacağım. Drift atıyor. This is Tokyo. Oha oley.
Evet, böyle olunca ölmen çok normal.
Aynen.
Biraz silah al. Eğlen oğlum.
Aynen silah alacağım zaten. Yeni silah. Daha elim hep tava gidiyor ya.
Silahlar bak şurada.
Silah dur.
Admin gun'ı.
Nasıl bir şey?
Gör, al da gör. Ama yani biraz onu kastıracak, onu söyleyeyim.
Ha, çok da kastım olsa. <laughs>
Admin gun demiştim.
Valla şey bilmiyorum. Yani ben de ilk defa görüyorum silahları. Sen de bir şey söyle bari, heyecanlı kaldım. Fire Magic.
Al da.
Of. Dur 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 dur. İşte budur olay. Sağda bir şey yapmıyor mu? Yapıyor. Sağdan atıyor.
Of of. Öyle bir şey oldu. Ateş şey yapıyor. Tamam.
Adam spawnlayalım.
Q'ya bas.
Neredeydi o?
Başka bir şeyler alsana.
Varlıklar mıydı? NPC değil mi?
Evet.
Heroin ne var? Şunu mu spawnlayayım?
PD 2 NPC'ye bas bakayım. Ne bir tane?
Ha. Chains'i deneyeceğim.
Yetiye benziyor.
Oley. Ha. Ho!
Aa, yanıyor. Aa.
Geber. Trollololol. Şüh!
Oha.
Şenlere.
Hayır. Tamam.
I'm a fire. Sen bunu çok oynadın mı?
Silahlara bas bakayım.
Aynen, bakalım daha neler var.
Şeye bas.
Fizik gun, tool gun.
Hayır.
Spider-Man's gun var.
Şeye bas.
Dur.
Bu ne?
Ya hayır.
Aa atıyor.
Evet, ağ atabiliyorsun.
Bir işe yaramıyor ama.
Çok yarıyor. Şey.
Bu mu?
Ya nerede o ya? Ha, pardon.
Aa, lightsaber. Of. Sen bunu modla mı indirdin kanka?
Ama şu an bug'lı.
Aynen. Büyük ihtimalle dosya yüzünden.
O ne o şarkı? Ha,
Anayınga biliyorum bunu, uçuruyor. Neyle? Nasıl uçuyordun ki?
uçmuyor. Hadi bunu atıyor.
Uçuyordu ya.
Evet. Bir de ayağımızı fark ettiniz mi?
Evet. Aa, bug'ın sağ olsun. Dur, adam spawnlayacağım. Freezing. Of, abanı.
Bak böyle kasmayacak oğlum.
<laughs> Çok güzel ya.
<laughs>
Açacağız değil mi YouTube'a?
Evet.
Gıcıklık yapma.
Hayır, keseceğim tabii ki de. Şimdi bir iki atarız.
Aynen.
O sırada işte.
Laser pointer.
Oo! Bak bunu bilmiyordum.
Bu.
Evet. Hadi güzel mi?
Aa, güzelmiş. Oğlum vallahi indireceğim. Vallahi biraz abartı oldu ama indirmek istiyorum.
Glow stick atmak ister misin yakışıklı?
Hayır. <laughs> Busted.
Bak şu süper. MLP'yi.
Oo. Piçin silah.
MLP aç bir. Bak MLP. Heh. Buradan bak. Bununla bir yere bak bas. Ama uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur.
<laughs>
Arkana bak.
Neresi? Oh. Arkamı bile bilmiyorum.
<laughs> Bas hadi bir yere gene.
Hayır. Ben istemiyorum. Şey. Tabii. Evet.
Tabi sesler yok ya.
Aynen. Ya şu aynen.
Ses olsaydı şu an kopuyordum.
Neyse. Önemli olan şeyin sesiydi. Nine Cat'in sesiydi. <laughs> Şunu bir daha denemek istiyorum.
Dibinde öyle sakarsan ölürsün.
Unuttum. <laughs> Unuttum. Ya olsun, güzel oyun ya. Ben seviyorum. Şöyle eğlenme.
Oo maşallah bak ben bunu daha ilk görüyorum ha.
Oo, cici bomba.
Oh oh.
Bu video daha kaç dakika olsun? Kaç dakika için video?
15 dakika daha kalsın.
Aynen. Sonra belki yeni video başlatırız. Çekek ya, zevkli oluyor.
S4 çekerim ben.
Aa, S4 çekiyoruz aynen. S4'e girecektik.
Glow stickler çok güzel. Çok işe yarıyor.
Celle'ye gittim geçen. BF3 çekecektik, bir noobluk tutmuş var ya. Ben de şey yaptım. Bu uçak buldu, tam jet buldu, bir havalandı. <laughs> Ben gittim gizli E miydi? Hangi tuşta? Bir bastım, adam atladı. Bu da durmadan paraşüte basıyor. Paraşüt de takıldı. Açılmadı. Mouse'un pili bitiyordu. Kaldı öyle düştü. Süperdi ya. O Dumaköz.
Oo.
O güzele benziyor.
Diamond kılıç.
O aynen şu an. Bright. Of, manyak bir defans yapıyor. Oo, gelin gelin tamam.
Şunu seç bak ne oluyor.
Ne?
Silahlara gel şunu seç.
Bu.
Evet. At yere.
Ya yere.
Evet. Sesini biraz uzatabilirsin.
Doğdun hep öleceksin.
Lan! İyi.
Canım bitti lan, daha ne kaçıyorsun? Ölsene be. Of. Süper oldu.
Bitecek değil mi bu?
Evet.
Ha, iyi.
Kaç dakika? Sen bana versene, bende kalsın.
Al. Oyun oynama.
Yok oyun oynama.
Varlıklar. Heroin açsam tutarım lan ben.
Oha o neydi?
İğrenç, ben açmam onu.
Al bakayım bir dakika.
Hayır açmam.
Aç aç aç. Aç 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 aç.
Eroinmiş. Bu.
Aç.
Bu işte tamam. Açtım, bu çıktı.
Onu al iç.
Alamıyorsun.
<laughs> Azza.
Of. Ya şerefsiz.
Al kafa buldu za.
Cause I'm coming like a dark horse.
Dur bak iyi izle.
Karım çıkacak şimdi.
Sigara al.
Ne?
Sigara al.
Burn me like a cigarette. Heroin. Daha çok heroin ihtiyacım var.
Koy o zaman. Azza.
Şerefsizsin Okay ya.
Tamam şeyi al.
Biraz senin lafına güvenmemeye çalışacağım. Hayır, ben kılıcımı alacağım, adam biçeceğim.
Sigarayı al.
İçimde kaldı. Biraz kullanayım. Aa, harpun varmış. Şunu da denemek istedim. Harpunu da deneyeyim.
Yakumus. Kaçta indireceksin?
Aa, fırlatıyor bunu.
Hı. Hadi gidip adamları kesebiliriz.
Harpun adı üstünde. Oğlum manyak hissettiriyor. Zaten kılıç ustası Utku.
<laughs>
Vay çok süper ya. Güzel hissettiriyor.
Oh!
Sülaleniz gelsin, sülaleniz. Lan sülaleniz gelsin.
Eğilip eğilip kalkıyorlar lan.
60 canı var.
Oh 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 oh.
Bizden kılıçta bu kadar uslu olunca böyle oluyor.
Ne yapıyorsun ya?
Aa, arkamdalarmış.
O hep şey oldu sanki. Çok fazla ölü beden oldu lan.
Aynen.
Öldür bunları da sonra hepsini silelim.
Aa!
Adnet şu ant an sol ha.
Utilities olma. Temizle.
Hayır. Admininkini tıkla. Admin temizlesini tıkla.
Temizle. Clean up everything. Tamam. Uçan araba yapalım mı?
Yapalım.
Saat ne kadar kaldı? Oğlum şuraya koy işte.
11 dakikamız kaldı.
Aynen. Sen biliyorsun kanka. Öğretiyorsun şimdi bana. Ben de öğrenmiş olayım.
Bir dakika.
Stalker var lan, iğrenç gözüküyor. Çabuk. Ben kılıçlı. Şey, tool'dan yapıyorsun değil mi onu?
Sana çok güzel bir şey göstereyim mi?
Ne, normal araba, bizim arabamızı mı uçuracaksın yoksa şey mi, ATV mi?
Bir dakika.
Minecraft.
Bunu ben yapmaya çalışacağım. Şöyle. Ama bir dakika, bu çok büyük oldu sanırım.
Ya bir şey olmaz, tamam sen en iyisini yap.
Uçar arabamı yapalım.
Uçan derken yani yukarı doğru mu uçan diyorsun?
Hayır, uçabilir.
Yap.
Hoverball nerede? Hoverball diye bir şey görürsen diyecektim ki.
Onlar uçuruyor değil mi?
Evet, bunları uçuruyor. Bakın.
Bayağı da hızlı olacak.
Şöyle bir küt. Oba!
Biraz daha, biraz daha.
Şuraya koyacağız.
Sık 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 dı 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 dı.
Tamam. Düzeldin mi? Enteresan.
Aman!
Bir dakika. Kafayı. Sakin. Sakin. Oha!
Of.
Ben sakin oldum.
İlahi adalet. Bu sefer de oraya çok gitti.
Allah Allah. Tamam tamam, biz de burayı. Evet. La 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 la.
Hay ters ters. Matematik hocan kim senin?
Ramazan.
<laughs> Ramazan. Bak iyice batırdın.
Vallahi.
Dedim şuraya atacaksın.
Ya sen bir git ya. Bak senin lan.
Dı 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 dı.
Niye buraya doğru?
Düştü.
Tamam şimdi böyleyken dur.
Kılıcımı al. Kılıç.
Böyleyken anan
Aa, kendi altına koy.
aslında biliriz.
La oğlum biraz
Şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya.
ortaya doğru koy büyük ihtimalle.
Bir dakika. Yine bana artist falan yapar. Ondan korkuyorum. Evet.
Heh.
Evet uçuyor. Uçan araç.
Araba oldu harbiden. Çok hafif uçuyor ya.
Uçan araç. Biraz arttıralım.
Atsana öyle.
Şöyle hemen buradan bir tane destek verelim. Şuraya bir destek.
Destek bu.
Buraya bir destek. Güzel.
Galiba yamulacak.
Uç.
Demiştim.
Niye?
Demiştim. Demiştim. Ha oldu oldu. Tam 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 bozma bozma bozma, bırak bırak bırak.
Geç kaldım.
Atıyor.
Nasılsın?
Oğlum hadi ya. <laughs> Ah kılıç da mı?
Abi. Sil, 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 sil.
Ay. Tamam boş ver, 8 dakika kaldı.
Güzel. Tamam, tamam böyle olsun.
Aynen.
Çünkü hiç uğraşamayacağım.
Dark Horse olsun.
Şuradan bir tekerlek adlı şeyi alayım.
Tekerlek adlı şey.
Evet.
O bayağı bir tekerlek varmış.
Bir dakika, uçan araba olacaktı bu.
Aynen altına tak işte.
Şey, hayır, itici alacağım. İtici.
Ne? Ha itici. Ben içecek anladım.
Çok büyük. Çok büyük. Heh, bu güzel.
Oha. Ne kadar büyükmüş.
Hı.
Ay o kadar büyük ki araba gözükmüyor.
Wow. Wow. Dur, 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 dur.
O tersten uçmuyor mu?
Dur, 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 dur.
<laughs> Mantık olarak şey olmaz. Aaaa!
Oh shit, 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 shit. Dur, dur, dur.
Shit.
Şşt, gel buraya, gel, gel, gel.
Dı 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 dı.
Dur, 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 dur. Dur, dur, dur.
Trolledi seni ha. Beceriksiz.
Dur bakalım, dur, dur, bak, dur, dur, bak. Sakin ol, sakin, sakin.
Ateş.
Sakin.
Öf bırak ya.
Dur. Hayır, hayır, hayır.
Arabana senin.
Dur, dur. <laughs> Ah, tamam.
Bu muydu? Dırı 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 dırı.
Şunun şeyini değiştirebilirim aslında.
Alevler.
Ha. Sil sil. Bir daha koy.
Ya oğlum zamanı bitirdin.
Ya bitsin. Allah Allah. Oha.
Can gider değil mi?
Lan.
Hayır.
Yok.
Efektmiş.
Niye? Bir şey söyleyeyim. Niye? Ha doğru. Dur. Güzel. Şekil. Ya görüyorsun.
Tamam aferin, şimdi biraz daha şey yapayım.
Bir dakika. Şöyle hemen. Ananı!
Araba gene azdı. Hep Okay'ın arabasının sorunu.
Heh, dur şimdi. İleri geri. Hı. Tamam. Hemen şuraya gidelim.
Numpad 5'te mi geri gideceğim?
Evet. 8'e ileri, 5'e geri. 8'e ileri, 5. Şu an yanlarına koyarsan kötü şeyler olacağını biliyorum. O yüzden hemen buradan
Hemen.
vehicles
Of, benim arabamı koy işte.
böyle. Şimdi sen onu gene bırak, sen don bakayım. Çok zekiyim lan. Dur, dur, dur. Wait, wait, wait for us.
Hı.
Okay.
Ah al işte.
Ah, ah ölecektim. Ah, hayır nereye kaçıyorsun? Wait.
Okay bırak şu işleri, devlet su işleri.
Ya, ya, ya. Espri yaptığını zannediyorum. Başar, bilmeyen başar.
<laughs>
Tamam bak. Tamam, tamam. Sakin şöyle. Buradan.
Pozlama.
Dur. Nerede lan o? Bir dakika. Tamam.
Lightsaber.
Sabitle. Şimdi. Çalışıyor mu? Aa, buyurun kullanın. Efendim. 5 ile kullanıyoruz. 8'e geri gidiyoruz. Pardon. 5'e geri gidiyoruz. 8 ileri gidiyoruz. Çok yani kullanışlı bir alettir.
<laughs>
Çarparsanız kötü kötü şeyler olabilir gördüğünüz gibi. O kadar kullanışlı bir alettir ki bak sağa sola gidebiliyor. Aletim uçtu.
Bunda değil. Al sana kullanışlı alet. Nerede o? Bu güzel galiba. Güzel araba alıyorum ya.
Yukarıdan aşağı çok güzel şeyler düşecek.
<laughs> Nerede araba?
Mal mısın? Önüne yapacaksın.
Hangi arabayı alayım?
Şunu alabilirsin.
Bu aynen Ferrari. El Italiano. O yarış arabası. Sen benim yanıma binebiliyor musun?
Evet.
Oo koparız koparız. Yanına binerim. Camdan sarkma var mı?
Sesi duyuyor musun?
Uf, tam Ferrari sesi. Mikrofonu yaklaştırayım mı biraz?
Onlar Duyuyorlar. Ama zaten duyuyorlar.
Bir şey olmaz.
4 dakikamız var.
Tamam. 4 dakika boyunca şey yaparız.
Biraz silahları göster ya.
Of can gitti. Tamam. Silah kullanacağım.
İnsan öldü.
İnsan. Biçeyim. Ya ben içimde ne kaldı biliyor musun?
Şimdi.
Tahmin et.
Ya bir dakika, adam gibi silah bak. Git şuradan bir silah al. Bak gel buraya, bak gel buraya.
Hı.
Gel şuna bak.
KP'de ne?
Şuna bas, şuna bas. Sonra buradan bir tane silah seç. Adam gibi bir şey olsun. Tamam. Sonra bir tane NPC indir. NPC indir. Kafasına sık. Ha, çok eğlenceli.
<laughs> Next bot.
Bir dakika, bir dakika.
Ay Animals'ta adam var.
Fedir. Baba.
Baba.
O kim lan?
BD2 NPCs. <laughs> Tamam bunu geç. İğrençler. Şey yapmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Bilmiyorum. Ateş büyüsü kullanmak istiyorum biraz. Others'tan biraz şey yapmak istiyorum.
Ben de Hexen kullan.
Şurası?
Evet. Hazır mısın?
Ne? Ha. İyi vuruyor olması diye hatırlıyorum.
Headshot tıklarsın. Of.
Headshot atmadığımı biliyordum değil mi?
Evet. Hepsi ileride. Are you ready?
Aa! Hacks!
Oha!
Vay lavabo fırlatıyor ya. Yok böyle bir itlik.
Monitör fırlatıyor.
Ha monitör pardon. Bir an şurada lavabo gibi gözüktü.
Yani çok sıkıcı oldu. Hadi. Şey
Dur. Dur. Arıyorum.
Ya. Gel şuraya. Gel gel.
İpler var falan.
Gel odaya gel. Odaya gel. Odaya. Za.
Nasıl patlatacağım ben bunu?
Patlıyor zaten. Az sonra öleceksin.
30.
Kaç kaç.
Ölmek istiyorum. Yeter.
Peki.
Sıkıldım bu hayattan.
Peki.
<laughs> Patlatın beni bomba. Bunu patlamayacak mı?
Patlayacak.
Boz sonunda. <laughs> Bozdun mu bombaları?
<laughs> İnşallah.
Oha. Cesedime huzur yok. Cesedime. Ay yere patlıyor.
Hala geliyor.
Uzak dur benden.
<laughs>
Hayır. Hayır. Bu nerede o?
Sana doğru geliyor.
Bu şekilde yaşayamam. Eroin nerede? Eroin.
Oha, otobüs var. Bir dakika, otobüs var.
Kayıtlar bu ne lan? Şakalar.
Otobüse gir. Otobüse indir. Otobüse.
Nerede? Araçlar.
En altta.
Aha.
Bin bakayım otobüse. Bir tane tuş var bir dakika. Dur bakayım bir.
Abi normal.
Dur bir dakika. Bekle dur be. Dur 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 dur. Bir tuşla kapıyı açıyor. Bir dakika. Sağa bak. Tuşla kapıyı açması lazım. Ya. Ya.
Z'ye mi bastım?
Evet. Ya.
Neyse tamam, bitirelim videoyu.
Peki. 44 saniye sonra bitirelim.
44 saniye ne yapacaksın?
Bunu.
44 saniye boyunca bir kapı için mi uğraşacaksın?
Hayır sadece araba süreceğim.
Bakayım. Aa bu E tuşu da ne acaba?
Arabadan aklıma sürmedim.
Oğlum hızlı bir araba sürsene. <laughs>
Daha ne oğlum baksana düşüyor maşallah.
Çok yavaş. Aa bu E tuşu ne işe yarıyor acaba?
Arabada mıyım ben?
Can bile gitmiyor, çok yavaş.
Oğlum. Çok hızlı lan, görmüyor musun? Bak bak bak.
Nasıl hızlı ya?
10 9 8 7 6 5.
9, 8, 7, 6, hadi bay bay.
Bye. Herkese görüşürüz.
2, bye. Geber. Şimdi.